Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Modsuz Survival'ın 4. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün evimizin ikinci katını çıkacağız. O yüzden birazcık odun toplayacağım bugün. Şu koyunu da kessem mi? Gerek yok. Şu bizim biz bir eve bakayım ben bir. Bakalım şey var mı? Odun. 4 odunumuz var. Çok az olduğu için biraz daha gideceğim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet, videoya geçelim. Arkadaşlar üstü değişik olsun mu? Yok, tamam, şurada var. Arkadaşlar geçen şu madenden elmas bulmuştuk 6 tane. Ve bunun elimizdeki elmas şeyleri elde etmiştik. Hatırladığınız gibi. Evet, şu şeyi gitmeye çalışıyorum şu an. Hop. Şunu da kırarsam. Ulaştım mı? Evet, ulaştım gibi. Şöyle. Hop, buradan böyle. Arkadaşlar üstüm çimenmiş. Şöyle. Nerede ya bu? Ağaç nerede? Arkadaşlar baltamız yoktu değil mi ya? Neyse tamam, devam edelim. Dediğim gibi birazcık biz 16 tane odun toplayacağım böyle ya da bu ağaç kadar. Onu toplayıp işte evimizin ikinci katını çıkacağım dediğim gibi. Sonra işte zaten bu sefer 15 dakikada videoyu bitireceğim. 15 dakika içinde videoyu bitirmeyi düşünüyorum bugün. Hadi bakın, yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum. Yorumlara bekliyorum. Atarsınız. Ve ben de çok sevinirim. Bizim hiç mi ağaçtan yok ya? Şu karpuzları kıralım arkadaşlar. Çok lazım olacak bize.
Böyle kırıyoruz. Canınız sıkılıyor mu? Başka şu FIFA'yı çekeyim mi? Onu yorumlara yazın. FIFA'yı seviyorsanız telefondan çekeceğim onu da. Sonra daha sonra PUBG'yi de çekeceğim. Sevenleriniz varsa eğer. Tamam arkadaşlar, evimize geri dönelim diyeceğim ama çok az odunumuz olacak maalesef. Ama çıkarız ya, zaten evimiz böyle az bir şey. Az odun kullanılmış zaten evde de. Tamam, eve gidelim, hop hop. Evet arkadaşlar, geçen şurada elmas bulmuştuk lavın yanında. Oraya da su döküp şey yapmayı düşünüyorum. Obsidyen. Sonra ende gitmek istiyorum. Onlar ne güzel ağaçlar. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız şu isterseniz tabii ki şu şeyi de o büyük ağaçların tepesine de şey yapabilirim yani. Şey büyük bir ev gibi bir şey. Şuradan tam şuradan kazalım. Arkadaşlar şu dışarıdan şey yapacağım. Merdiven gibi. Sonra kıracağım, merak etmeyin. Burası üçlü müydü? Tamam. Dörtlüymüş. 1, 2, 3. Tamam, üçlüymüş pardon. 1, 2, 3. Ben hemen şunu yapayım. Arkadaşlar gömçürün like. O like butonunu kırın. Gömçürün ona. O aboneyi de fazlalaştırırsak diyecektim. Odunumuz bitti. Orayı gömçürün arkadaşlar. Size daha fazla günde 2 tane video atmaya çalışıyorum sizlere. Şöyle birazcık odun toplayayım. Neyse, değişik olsun biraz da. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız o evimi şu ağacın tepesine yapacağım. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Bu videoyu bugün şey yapacağım. Bugün yayınlayacağım. Saat 5 gibi. Ya izlemeyi unutmayın. Bu fırsatı kaçırmayın. La la freedom. Şunu kırayım. Arkadaşlar şunu da dikeyim.
Parkur baba. Hoba. Parkur. 28 tane oldu. Yetmeyecek ama ben şöyle bir yapayım. Neyse. Şöyle hop. Hop. Arkadaşlar 6 dakikayı buldu şu an video. Yine çok az kaldı biliyorsunuz ya. Arkadaşlar biraz daha ben odun toplayayım en iyisi. Yoksa bu yetmeyecek. Şöyle şuradan da sopa alayım da. Evet, şurayı kazacağım. Şurası bana yeter diye düşünüyorum. Siz de şeylerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi o like'ları gömçürün. O like butonu patlasın. Sizin like'larınızı böyle anlayamasın yani. Anlayamasın derken saçmaladım biraz. Tamam neyse boşver. Ama like atın ve abone olun. Sizden tek isteğim bu. Ben zaten günlük 2 tane videomu atıyorum. Evet, Mutsuz Survival'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bence yetmeyecek üstünü kapatmaya. Arkadaşlar bu evin 3. katını çıkmamı istiyorsanız yazın çocuklar, yazın. Yazın, ben çıkarım. Ben çıkarım. Vallahi billahi sizin için çıkarım. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın lütfen artık. Şu kaç dakika çekeyim videoyu. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın videolara baktım, bir tanesi 8 görüntüleme almış. Ama hiç yorum yok. Ben baktım onlara dün. Hiç yorum yoktu. O yüzden hadi yorumları ve like'ları atın. Lütfen atın. Yetersiz bakiye. Evet. Şu odunumuzu da kırarsak anam. Tam son anda bıraktım ya. Hop şunu da alın. Şurada ha. Arkadaşlar. Evimiz, evimiz, canımız.
Arkadaşlar şu karpuzları yiyeyim de. Arkadaşlar yakında Minecraft oyuncağı alacağım böyle küçük. Onun da kutu açılımını yapacağım. Orada benim yüzümü göreceksiniz. Şöyle şunları koyayım da. Ne olur ne olmaz. Şöyle dur, bunları koymayayım. Karpuz da kalsın. Koyun şeyini koyayım. Evet, lazım olursa burada da ekipmanlarımız var. Arkadaşlar yakında zırh yapmayı düşünüyorum. Zırh. Zırhları yapmayı düşünüyorum. O neydi? Heh, lamaymış. Tamam. Evet, dediğim gibi yapmayı düşünüyorum. Ama lütfen lütfen like atın. Like, like, like. Benim sizin için yapamayacağım şey yok like'tan. Like atın. Aman Allah'ım, çok karanlık oldu. Şunları kırayım da. Arkadaşlar bir tane de balkon yapmayı düşünüyorum buraya. Ama o da nasip önümüzdeki bölümmüş. O da 5. bölüme saklayacağım onu. Şu odunlarımızı ve şunu koyalım. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu da şöyle alalım. Evet, video 10 dakikaya gelmiş. 10 dakika, 10,5 dakika. 15'te bitireceğim demiştim. Şu lamayı da keseyim de. Şunu kırayım be. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu lamayı da öldürüp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar köy bulmaya çalışacağım. İnşallah köyü buluruz. Köy bizim için çok önemli. Onun için de demirci vesaire bir şeyler varsa, kütüphane falan. Oradan böyle lazım güzel bir şeyler yapabiliriz. O yüzden video bitince köy aramaya başlayacağım. İnşallah buluruz. Çöl falan bulursam da piramit bulmak istiyorum. Oradan da bayağı elmas çıkabiliyor. Şuraya da bir tane merdiven yapsam. Arkadaşlar hemen şu merdiveni yapayım. Merdiven şöyle şey yapılıyordu. Evet arkadaşlar. Merdiven, merdiven, merdiven. Merdiven nasılmış? Bir tane şeyimiz eksik ya. Hasta. Evet, şöyle aldım, 12 tane oldu. Merdiven şöyle yapalım. Tamam. Şöyle hemen çıkalım. Hop hop. Ve yaptık burayı da. Evet arkadaşlar, buraya da bu videoda buraya kadarmış artık. 12 dakika oldu. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.